Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu YouTube'da TikTok jeton hilesi adında gezinen bir sistemi konuşacağız. <clears throat> Öncelikle o gerçekten çalışıyor mu? Gerçekten çalışmıyor mu? Onu deneyeceğiz. Hemen siteyi de göstereyim. Şöyle TikTok hileleri adında bir sistem arkadaşlar. Gerçekten değer mi? Gerçekten 1000 jeton yolluyor mu? Gerçekten yollamıyor mu? Onu deneyeceğiz. Öncelikle buradan hemen TikTok'a girelim. Teammemo.tk biliyorsunuz, sandık toplarken gelin buradan benim takip ettiklerimi takip edin. Kolay şekilde sandık bulursunuz demiştim. Hep Arapları takip etmiştim sizler için. Mesela bakalım bunda var mı? Bunda yok. Yeni açmış yayını. Hemen bakalım. Şöyle birkaç kişiyi takip edip seri şekilde sandık bulabilirsiniz demiştim. Tabi bunlara buradan bakmayacaksınız. Gelen kutusundan bakacaksınız bu şekilde. Onunla çalışıp çalışmadığını göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sandık var mı? Asıl sandık hilesi bu da, neyse göstereceğim zaten. Göstereceğim size nasıl yapacağınızı. Şimdi o siteye gelelim. Öncelikle kullanıcı adımızı buradan kopyalayalım. Buradan bakiyeye girelim. Bizim şu an bakiyemiz burada 81 jetonumuz var arkadaşlar. Eğer o gerçekten bu site çalışıyorsa şöyle hemen yapıştıralım. 120 saniye diyor. 2 dakikadan bahsediyor. Teammemo.tk diyor. 1000 tane şöyle hemen yazalım. Burada süremiz var arkadaşlar. 112 saniye diyor. O süre içerisine takılalım biraz. TikTok'a girelim. TikTok'ta biraz sandık toplayalım. 81 jetonumuz vardı, unutmayın. Önce buradan biraz yapalım. Sonra bir de onu deneyeceğiz. Öyle olursa 1085, 1089 falan filan olacak zaten. Şimdi hemen bakalım sandıklara. 2 dakika sonra bir tanemiz var. Burada ne var? Hemen bakıyoruz. Şunu bir takip edelim. Bu adam sandık atıyor. 2 dakika içerisinde göstereceğim. Sadece beklememiz gerekiyor. 500 jeton bir kişi geç. Şanslı kişi biz olamayız. Hele hele videoda hiç 500'e 100 buna gelebiliriz. Evet, seri anlık sandık açılacak hiç sandık yok mu? Hemen bakıyorum. Hemen seri şekilde bakıyorum. Sandık arıyorum sizler için. <clears throat> %50 var. Geç. Saat. Bu adam iyi sandık atıyor bakalım. 101'e 5 denenebilir aslında. Geç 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 geç. Hadi 1000'e 100 bir sandık. 81 jetonumuz vardı, unutmayın canlar. Tabi diyeceksiniz ki bu kadar yavaş mı? Gündüz vakti video çekiyoruz normal yani. Gece olsa 100 tane 200 tane sandık yine bulurum size her saat başına ama işte. Ne diyeceksin? Gündüz oldu mu krallar atmıyor sandık.
Mesela bunu deneyebiliriz. Hemen buradan clicker'ımızı açacağız. Etkinleştir. Hemen buradan. Bu arada sandık toplayan kardeşlerim, arkadaşlarım, bu şey için söyleyeceğim sizlere. Jeton alımı başlamıştır. Haberiniz olsun. Jeton satmak isteyen olursa benimle nereden iletişim sağlayacağınızı biliyorsunuz. Ya Instagram'dan ya WhatsApp'ta grup var. Gruptan benimle iletişime geçebilirsiniz. Nakite çevirmek isteyen olursa anlık olarak işlem yapılıyor. Haberiniz olsun. Bütün kartlara gönderimimiz mevcut. Şunu da bir deneyelim. 500, 1000, en düşük 500 jeton alımı yapıyoruz. Haberiniz olsun. 2 saniye kala başlattık. Hemen şansımızı bir deneyelim. Bu boş çıktı. Başka bir tane deneyelim. İnternet video çekerken açtığın zaman kolay kolay vermiyor ya. Daha önce alabiliyorduk. Kimsede tıklayıcı yoktu. Şimdi herkeste tıklayıcı var. Öğrettik bir kere artık. Bizden geçti ama bundan alırız. Orayı da deneyeceğiz. Süresi kaç saniye kaldı bunun? Süremiz bitmiş ama önce ben bunu açıp şuradaki jetonumun yükseldiğini görmek istiyorum. Bakın burada 81 jeton yazıyor. Önce o hilemizi bir yapalım, sonra önce sandığımızı bir açalım, sonra hilemizi yapalım canlar. Kusura bakmayın, buraya kadar izleyen olduysa da gerçekten kusura bakmayın. Orada saniyeyi ben geç gördüm, yani 0 saniye kaldı dedi. Öyle gördüm. Onu da bir şekilde kırpabilirsem kırpar koyarım. Kırpamazsam direkt koyarım. Şimdiden kusura bakmayın. Hemen bir açalım. Benim amacım dediğim gibi çalışmadığına inanıyorum. Eğer gerçekten pat diye 1000 jeton olursa hemen siteyi linkleyip koyarım zaten. Yoksa da sizin şansınıza diyeyim. 3, 2, 1 başlat. Verdim bize 7 jetonu. Kaç verdi? 1 jeton verdi. Şansımız agalar. Videoda zaten ben öyle büyük bir şey beklemiyorum. Profil, ayarlar, bakiye. 82 olmuş değil mi? Şimdi biz buradan ne yapacaktık? Şimdi başlat diyecektik. İşlemi sıraya alması için ve bunların tamamı hikaye agalar. Tamamı hikaye. Haberiniz olsun. Bakın ne dedi? Yok YouTube'a abone ol, yok Instagram'a abone ol. Hiç denemenize bile gerek yok. Hikaye en güzel yol, bildiğimiz yoldur. Sandık toplayarak kasıyoruz. Yapamayan önceki videolarımı izlesin. YouTube'da artık bunu parçaladık, yani atomlarına kadar ayırdık. Kendinize iyi bakın. Sakın ama sakın böyle şeylere inanmayın. Hesaplarınızı çaldırmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın.